Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ülkemizdeki ve dünyadaki güncel istatistik verilerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre geçtiğimiz yıl ülkemizde yaşanan boşanma oranı binde 2.19 olarak gerçekleşti. Ülkemizdeki en düşük boşanma oranına sahip olan şehirler ise şu şekilde sıralandı. 20. sırada Iğdır var. Iğdır'da boşanma oranı binde 1.36. Iğdır'ı binde 1.31 ile Trabzon takip ediyor. Trabzon listenin 19. sırasında. 18. sırada ise Adıyaman var. Adıyaman'da yaşanan boşanma oranı binde 1.30. Adıyaman'ın önünde Rize var. 17. sıradaki Rize'de yaşanan boşanma oranı binde 1.14. Rize'yi binde 1.10 ile Erzurum takip ediyor. Erzurum listenin 16. sırasında. Erzurum'un hemen önünde Kars var. 15. sıradaki Kars'ta yaşanan boşanma oranı binde 1.06. Kars'ı binde 1.05 ile Diyarbakır takip ediyor. Diyarbakır listenin 14. sırasında. Listenin 13. sırasında ise Bingöl var. Bingöl'de yaşanan boşanma oranı binde 0.95. Bingöl'ü binde 0.92 ile Şanlıurfa takip ediyor. Şanlıurfa listenin 12. sırasında. Listenin 11. sırasında ise binde 0.84 boşanma oranı ile Bayburt var. Bayburt'u binde 0.80 ile Gümüşhane takip ediyor. Gümüşhane en az boşanma oranına sahip olan 10. ilimiz. Listenin 9. sırasında ise Van var. Van'da geçen yıl yaşanan boşanma oranı binde 0.79. Van'ı binde 0.78 ile Ağrı takip ediyor. Ağrı listede 8. sırada. 7. sırada bulunan Batman'da geçtiğimiz yıl yaşanan boşanma oranı binde 0.77. Batman'ı binde 0.72 ile Mardin takip ediyor. Mardin listenin 6. sırasında. Geldik ilk 5'e. 5. sırada Bitlis var. Bitlis'te yaşanan boşanma oranı binde 0.71. Bitlis'i binde 0.60 ile Muş takip ediyor. Muş listenin 4. sırasında. 3. sıradaki Siirt'te boşanma oranı tıpkı Muş'taki gibi binde 0.60. Siirt'i binde 0.55 ile Şırnak takip ediyor. Şırnak listenin 2. sırasında. Geçtiğimiz yıl en az boşanma oranına sahip olan şehrimiz ise Hakkari. 1. sıradaki Hakkari'nin boşanma oranı binde 0.45.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre en az boşanma oranına sahip 20 şehrimiz videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Ne lazımsa.